Muğla'da on iki Eylül Cuma günü yazın son günlerini hatırlatan sıcak ve güneşli bir hava etkili olacak. İl genelinde açık gökyüzüyle birlikte düşük nem oranları hakim. Merkez ve çevresi Muğla merkezde gün boyunca güneşli hava devam edecek. En yüksek sıcaklığın otuz iki derece santigrat, en düşük sıcaklığın ise gece saatlerinde on dokuz derece santigrat olması bekleniyor. Hafif kuzeybatı rüzgarı serinlik sağlayacak. Sahil ilçeleri Bodrum. Gün boyu güneşli. En yüksek sıcaklık otuz üç derece santigrat, en düşük sıcaklık yirmi üç derece santigrat. Orta kuvvette esen kuzeybatı rüzgarı sahillerde ferahlatıcı bir esinti yaratacak. Milas, ilçede sıcaklık otuz sekiz derece santigrata kadar çıkacak. Gece yirmi dereceye düşen sıcaklıklarla gündüzün sıcak havası yerini serinliğe bırakacak. Fethiye, hava açık ve güneşli. En yüksek sıcaklık otuz üç derece santigrat, en düşük sıcaklık yirmi derece santigrat. Hafif esintili bir gün yaşanacak. Cuma günü boyunca Muğla ve ilçelerinde yazdan kalma günlerin keyfi sürecek.